Arkadaşlar günaydın mı diyeyim, tünaydın mı diyeyim, iyi geceler mi diyeyim bilemedim. Şu an gecenin saat 2.30'u. Bir taraftan sukulentlerime köklenmesi için şöyle köklendirme suyuna koyuyorum. Bir taraftan arkadaşlar kargo hazırlıyorum. Bir taraftan da şöyle bakar mısınız? Bakın. Buraya yapıştırdım. Buraya bir kargo hazırladım. Hazırladığım kargoları buraya koyuyorum. Daha bunlar poşete falan konulacaklar. Fakat şimdilik hazırladıklarımı şöyle koyuyorum arkadaşlar. Buradan da bazılarına toprak dolduruyorum. Ve sonrasında burası temizlenmesi lazım arkadaşlar. Şimdi iki kişinin kargosu geldi. Bir aklım diyor ki yat aşağı, hiç uğraşma. O kalan iki kargoyu da diyorum sonra tamamlarım. Arkadaşlar gecenin saat 3.30'u oldu ve ben sukulentlerimin kargolama işlemlerini 4 kişininkini bitirdim. Düşünün, 4 kişinin kargolama işlemi arkadaşlar. Akşamın kaçında başladım ben? 11'de falan başladım. Sonra video çekme fikri aklıma geldi. Evraklarının yazımları falan saat 10'da başladım ama onları da evde yazıp götürüyorum arkadaşlar. İşe yetişemiyorum sonra. İşte 11'de başladım diyelim kargoyu hazırlamaya ve saat 3.30'a geliyor. Daha buraları temizleyeceğim. Çünkü şuralar falan hep şey oldu arkadaşlar, böyle yani gözükmüyor. Tezgahın bu yönünü de hiç sevmiyorum ama ve kalanları bunun içerisine yerleştirdim. Kaç tane kaldı? 5 tane kafa kaldı. Ve şunlar da başkası için yetiştiriyorum. Köklenmesini bekliyor. Ama köklenmesini de herhalde köklenmeyecek bu, bilmiyorum. Yani çok hanıma bir senede köklenmez. Arkadaşlar şöyle, bu bir kişiye gidecek. Bu bir kişiye. Şu giden arkadaşlar, benim eğer sukulent kanalımı izliyorsanız, sukulentler ve kaktüsler kanalımı izliyorsanız sürekli benim kaktüslerimi alan kişiye gidecek bu. Allah'tan şu kablardan almıştım. Şunlardan almıştım. İşte kendim bir şeyler koymak için böyle her şeyi ben böyle saklama kablarına koyarım.
Ondan sonra iyi fikir oldu. Bunlarla gönderiyorum arkadaşlar. Bundan sonra da bunlarla göndereceğim. Ha, şu bir saksı arkadaşlar. Yani nasıl bir saksı dolusu sukulent. Küçük de olsa fark etmez dedi. Köklü olsun dedi. Ben de kıyamadım arkadaşlar. Oraya gider, Rize'ye gidecek. Rize'ye gidene kadar paramparça olur. Bunun içerisinde 20 tane falan var. Onun istediği yani ne kadar diyeyim size, 10 tane falandı. Ama ben onu sökmeye de kıyamadım arkadaşlar. Şöyle şuralarından tutturdum. Bakın kağıtlarla oralarından tutturdum. Bantladım da inşallah da arkadaşlar bir şey olmaz. Bakın şöyle yan yatırdığımda da asla kımıldamıyor. Bakın asla kımıldamıyor. Ama kargocular bir ürünü götürene kadar arkadaşlar o ürünün ağzını burnunu kırıyor. Yani o ürünü bir daha kullanılamaz hale, büyük ihtimalle o büyük varillere atıyorlar ya, giysi falan gibi düşünüyorlar. Halbuki yani bunlar biraz hassas davranılması gereken şeyler. Üzerine kırılacak ibaresi de yapıştırtıyorum ama yani şöyle kolilere koydum arkadaşlar. Bundan sonra da gönderdiğim her kargoyu şöyle satın alacağım arkadaşlar. Kaç lira olursa olsun. Gidince düzgün gitmiş olsun. Şu arkadaşınkine biraz daha bant atmak zorundayım. Çünkü biraz bantı az olmuş. Bunlar da hepsi sıkıntı. Şöyle bunun bantlarını da çoğaltayım da arkadaşlar. Ben videoyu burada kapatayım. Yarın şey diye düşündüm. Sabah kahvaltıyı yapmam dedim. Arkadaşlar dediler ki gel iş yerinde yaparız falan dediler. Ben de hazırladım, kahvaltılık bir şeyler koydum. Ondan sonra eşim de gider, okulunun yanında bir yer var. Orada kahvaltısını yapar. Sonra bugün böyle olsun arkadaşlar. Yani saat şu an, bir de ben ha yatayım diyene kadar 4 olur. Ondan sonra sabah namazı falan olur. Sabah namazına mecbur kalkacağız arkadaşlar. Yani demek istediğim bugün böyle oldu ama olsun. Şunu unutmayalım arkadaşlar. Emeksiz yemek yok. Yani ne yaparsan yap, emek edeceksin ki Allah Teala sana bir nimet yedirsin. Yoksa yatana yok arkadaşlar. O yüzden şeyi hatırladım ben. Daha önce ben çeyiz işleri piko yapıyordum ve gece sabahlara kadar iş yapardım. Bu kargoda da bunu hatırladım ve çok kazanıyordum arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Çok güzel paralar kazanıyordum pikoda da.
Tabii ki bu sukulent de değil. Bu sukulent yani bir saksıdaki çiçek ama çok güzel paralar kazanıyordum ve sabahlara kadar oturuyordum arkadaşlar. Sabahlara kadar iş yapıyordum. Çok da güzel yaşadım. Rabbime şükürler olsun. İyi ki yapmışım. Bugün bana deseniz ki bir sıra dikiş dik. İşim bu. Öğrencilerim var. Öğrenciye dikerim. Kendime asla dikmem. Kendime bir metre bir şey dikmiyorum arkadaşlar. Neyse, bu güzel saksının karşısında konuştuk. Böyle. Bunun, bakın rengi soğuktan ne kadar güzel kızardı arkadaşlar. Ne kadar güzel oldu. Bunları da sahiplerine ulaştıracağım. İster gelir alır, ister kargo ile göndeririz. Yakınımda oturuyormuş. Ve ben bu saksıyı camın önüne tekrar atayım ki sağlıklı oluyor arkadaşlar. Bakın soğukta sukulent sağlıklı oluyor. Bunlar buz gibi havadalar. Seviyorlar buzu ya. Bunlar buzu seviyorlar. Çok tatlılar ya. Neyse arkadaşlar, bakın ellerim bile hep kalem şeyi çiziği şuralar falan. Benim çok uykum geldi. Bunları bir iki bantlanacakları bantlayayım. Şuraya tezgahları sileyim, temizleyeyim arkadaşlar. Ben yatayım. Görüşürüz inşallah sabahtan. Şimdi arkadaşlar bugünkü etkinliğimiz de böyle çantalar. Bunlar kınaya gitmek için, işte akşam gezmelerinde falan kullanmak için böyle çantalara arkadaşlar monte ediyor. Ben ediyor muyum? Etmiyorum. Çünkü böyle işlerden hiç hoşlanmam. Şöyle bir dakika. Ay, açamadım. Hocam buna bir el at. Ha, bu arada bakın işçi, emekçi, emekçinin elleri. <laughs> Bir de kokuyu duysanız Bali. Evet, emekçiler. Böyle bunun içi de kaplanacak arkadaşlar. Ve şöyle. Ya güzel, güzeldi işte. Çok emek isteyen işler. Tek elle kesiyordu. Kesiyordu, kaplıyordu.
Ziyan etmiyordu.
Ziyan etmiyorduymuş bu arada. Şöyle. Şurada da kapladıkları var arkadaşlar. Kapladıklarını da hemen poşete koyuyor. Bakın böyle. Temiz çalışıyor yani. Eyvah. Arkadaşlar
Şunu diyor, şunu. Şunu diyor.
bunun topuzu da böyleymiş.
Başka.
Bakın açma kapama yeri. Bununkisi böyle. Ha, bununki, bunu arıyorum ya. Bununkisi böyle. Bakın.
Yani arkadaşlar ne diyeyim ki? Ne diyeyim ki? Pandemi pandemi. Kim bunu böyle eline alacak, akşam gezmesine gidecek? Kim oturmaya gidecek?
Evinde oturacak, kocasına süslenecek, bunu takacak.
He, bak arkadaşın hayalleri böyle evde bunu. Arkadaşlar otobüsle geldim. Şöyle kartım. Ve bunun HES kodunun yüklenmiş olması gerekiyormuş. HES kodunu da ben yüklemiştim. Aslında basitti. İşte Kocaeli gov.tr diye bir adresten yüklemiştim. Otobüse binenlerden bundan sonra kesinlikle HES kodu olmayanlar otobüse alınmayacakmış. Arkadaşlar, insanlık bir bilinmeze doğru gidiyor. Çok ilginç. Çok ilginç bir şekilde bilinmeze doğru gidiyor. Arkadaşlar şuradan girmek istiyorum ben. Bir dakika. Şuradan gidecektim fakat buradan gideceğim. Buradan da geçilebiliyor fakat ben gitmiyorum buradan. Şöyle çantam düşüyordu da aldım. Arkadaşlar burası yaz kış. Benim evim şu, hemen şurası. Yaz kış burası cıvıl cıvıl çocuklarla kaynayan bir yerde. Bakın şu anda sokağa çıkma yasağı var. Ve biz çalışanlar sadece ortalıkta dolanıyoruz. Görüyorsunuz. Yani ben Allah-u Teala'nın biz insanları bu halden, bu durumdan kurtarmasını ve dünyayı bu hale kim getirdiyse bilerek yapılmış bir oyun. Allah-u Teala'nın insanları bu durumdan kurtarmasını duasındayım. Rabbim inşallah bizi, hepimizi bu durumdan kurtarsın arkadaşlar. Çocuklarımız gerçekten bir bilinmeze doğru büyüyor. Bir bilinmez üzere gidiyoruz yani. O kadar zor ki. Örneğin benim yarın bu arada işler de bir farklı olacakmış galiba, çalışma saatleri. Çalışma saatleri ne olacak? Onun için iş yerinden daha mesaj gelmedi. Fakat bir mesaj geldi işte, farklı olacakmış. Herhalde bu arada da yemek geldi bizim apartmana. Adam girmeye çalışıyor. Yani çok uğraşlar sonucu girdi. Hayret bir şey.
Kızım tarife göre bardakta puding yapıyor kendisine. Bunun hızlı hızlı çırpılması lazım ki soğuk sütle olması gerekiyor. Kendisi küçüktür ama çok yaramazdır arkadaşlar. Çünkü şu mutfağın halini görseniz bu mutfağın haline yine bu halleri katmış. Size göstereceğim şimdi mutfağın hallerini. Ama bardakta pudingmiş. Da bence bu olmadı ya.
Yok, bu su gibi içiliyor. Normal.
Hayır, bu koyu olması gerekiyor. Bunda bir yanlışlık var. Dur ben bunu bir çırpayım az dur. Dur sen acele edip onu su gibi içme. Arkadaşlar onu ben çırpıcıyla çırptım. Şöyle oldu. Bakın şu kıvamda oldu. Bu bardakta pudingmiş ama bence benim kız bunun dozunu azıcık kaçırmış. Azıcık kaçırmış olduğu için de biraz sulu olmuş.
Paketin hepsini döküyordu.
Tamam da kızım bu bardak 2 miligram, 200 miligram veya 250 miligram, onda 100 miligram yazıyordu.
Ha.
Sen buna fazla kaçırmışsın. Neyse al. Kızım aldı ve arkadaşlar bugün benim kızlar canlı derse girmişler. Geldik. Eşim çok acıkmış. Yemekler orada. Yani ısıtıp yiyecek olsalar da arkadaşlar mutfak bu halde. Onlar canlı dersten kalkamamışlar. Yani yerler falan da süpürülecek bu arada, ekmekler dökülmüş. Ben de geldim biraz kızın dershanesi hocasıyla falan konuştum. Biraz işte biliyorsunuz şunlar benim kargolarım, şunlar benim dağınıklıklarım arkadaşlar. Onları da halledeceğim. Bakın burada şeyleri, kızımın dersleri, ödevleri. Yani arkadaşlar ne diyeyim? Kargolarını işte kargo hazırlayacağız. Böyle yazışmalarımız falan oldu. Şimdi arkadaşlar ben size demiştim ki mutfağım çok karışık bir halde demiştim. Şu anda orada benim kargoları yazdığım defterim var. Ve buraya da tekrar saksımız çıktı. Çünkü yine kargo siparişi geldi arkadaşlar. Yarın kargoyu vereceğiz. Yalnız bu arada bizim kurslarımız nasıl söyleyeyim? İptal olmuş demeyeyim de arkadaşlar, bizim kurslarımız büyük ihtimalle yarın onda gideceğiz. Daha sonraki zamanlarda da galiba arkadaşlar biz 15 karneye kadar tatil olacağız gibi gözüküyor. Belli değil bu durum. Ama şu anda biz bir böyle belirsizlik var. Ben de bu esnada kargoları falan hazırlayayım dedim arkadaşlar. Ve kargoları hazırlarken de bunun çekimini size yapayım dedim. Yani gördüğünüz gibi tezgahımı topladım arkadaşlar. Her yer tertemiz. Masalar güzelce silindi. Şöyle PTT'ye verirken ki doldurduğum evrakı, kişi kişi doldurduğum evrakı hazırlıyorum. Sipariş alınca bu deftere yazıyorum düzenli olsun diye. Sonrasında da arkadaşlar isteyene istediklerini gönderiyorum. Bu arada akşam bunların hepsine köklendirici sıkmıştım. İyi olmuş, en azından gittikleri yerde güzel köklenirler arkadaşlar. Ve bakın arkadaşlar, bebekler bunlar. Aşkın gözyaşının bebekleri arkadaşlar ve inşallah büyüyecekler arkadaşlar. Soğuk vurdukça hakikaten daha bir güzelleşip daha bir mi büyüyor? Nasıl oluyorlar arkadaşlar? Ben de buncağızları var ya, evir devir etmekten, bir tane yaprakla bile ilgilenmekten inanın böyle çok şeyim. Yani bütün zamanımı bunlara veriyorum. Ziraatçıya gittim işte, bir tane kargo için şey soracaktım. Bana vermikülit soracaktım. Ondan sonra dedi ki siz dedi herhalde çok ilgileniyorsunuz. Yani çok uzun uzadıya ilgileniyorsunuz dedi. Ondan dedi sizin bu kadar dedi oluyor dedi. Bence dedi yaptığınız dedi sukulentler dedi ziraatçı. Ben dedim ki evet dedim, yani ben onun bir tanesinin bile ziyan olmasına gönlüm razı olmuyor. Ben onun bir can olduğunu düşünüyorum. Sonra adamın bu çok hoşuna gitti. Kendisi de ziraatçı olunca arkadaşlar dedi ki ya dedi helal olsun dedi. İşte arkadaşlar şunu şöyle videonun sonu ama göstermek istiyorum. Bakın bu bir yapraktı ve yaprağın kenarlarından hepsi böyle patladı arkadaşlar. Bakın şöyle yaprağın kenarlarından pembe pembe patladı. Pembe aşkın gözyaşlarıymış bu. Bunu bana Havva Hanım göndermişti. Hatta ben bu yaprak ne olacak acaba, nasıl olacak falan derken bana dedi ki biraz dedi beklersen o yaprak dedi şey olacak dedi. Kendi kendine dedi çok güzel yanlarından dedi gözyaşları çıkacak dedi. Bakın arkadaşlar bu da Bu da aşkın gözyaşlarının bakın yanlardan çıkmaya başlamış hali. Böyle. Bunu da buraya koyalım. Şimdi arkadaşlar ben bunlar için kargomu hazırlayacağım. Burada tabii sürgüne yatmış yeni bebeklerim falan var. Biraz yağmur da yağdı gibi oldu. İyi oldu en azından arkadaşlar bunlara ama şunların ucuna fıs fıs yaparsam iyi olacak. Şöyle. Ondan sonra şimdi arkadaşlar ben kargomu da hazırladıktan sonra inşallah tekrar size hazırladığım kargolardan sonra veda edeceğim. Yani arkadaşlar sizinle kapattıktan sonra siz belki zannediyorsunuz ki ben videoyu koyuyorum kenara, ha oturuyorum. Hayır arkadaşlar, şu saksıda gördüğüm bütün aksilikleri düzeltiyorum. Bütün hepsini bakın, bu buraya, bunu buraya geçirmem lazım. Mesela şu kısımda bakın, şu kısımda devrilmiş kimisi, kimisi yani tepe taklak dönmüş. Bunlar rüzgardan oluyor. Şimdi kuş geliyor desem kuş gelmiyor büyük ihtimalle. Bence rüzgardan oluyor böyle. Bunların hepsiyle tek tek ilgileniyorum arkadaşlar. Ve sukulentler soğuk vurdukça arkadaşlar bakın hem çok güzel kızarıyor hem de çok güzel büyüyor. Bakın şu gözyaşları soğuk vurmaya başladıktan sonra büyüdü. Yani sukulentler gerçekten soğuk, böyle don olmayacak ama soğuk iklim bitkileri, söyleyemedim. Şimdi arkadaşlar kargoda şu ikisini istediler. En büyüklerini seçmeye çalıştım arkadaşlar. Elimdeki en büyükleri, bunlar orta boylar. Çünkü en büyük böyle 4-6 tane vardı kocaman. Onlar satıldı. Bunlar orta boylarım. Ama orta boylar da büyük. Arkadaşlar bakın şu saksıdan bile büyükler yani. Saksının etrafını. Hediye olarak bunu, onun haberi yok arkadaşlar. Hediye olarak leş kaktüsü göndereceğim. Ve bakacağım. Bir tür daha hediye göndermek istiyorum. Hediyeliklerimi de hazırlayayım arkadaşlar. Ondan sonra inşallah bunun kargosunu da hazırlayayım. Kenara koyayım. Arkadaşlar son siparişler dedim. Yatmaya gittim ve tekrar şu kutudakiler sipariş geldi. Şimdi şöyle söyleyeyim. Şunlar çok fazla siparişler. Şunlar biraz orta yollu. Şunlar da bayağı bir küçük siparişler arkadaşlar. O esnada da dolaptan, kızımın dolap hesabı var. Dolaptan ürün satılmıştı kıyafetlerden.
O dolap ürünü de böyle bir kargoluk hazır. O da gidecek. Böyle arkadaşlar. Yarın bayağı bir kargo işim var. Oradaki adam da bana yani çok kargo işin olursa alamayabilirim demişti. İnşallah alır. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane olursa alamam demişti. 9 tane var. İnanın şimdi ben yatarım. Yine DM'mden yazarlar. Kargo istekleri için. Hadi bunlar vardı. Bu dolap için verilecek olan da çıktı. O yüzden arkadaşlar böyle şu anda saat gecenin 1.30'u oldu. Dün geceden de çok uykusuzum. Videoyu bitirip ve hemen yatacağım. Hayırlı geceler.